Hepinize merhaba arkadaşlar. Çamaşır makinesi ile ilgili çektiğimiz video serisine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz çamaşırlarımda grileşme var. Yeteri kadar temiz yıkamıyor. Makineyi açtınız, uygun programı seçtiniz, deterjanı koydunuz, eyvallah, çalıştırdınız ama makine kötü yıkadı. Acaba makine mi kötü yıkadı yoksa biz bir şeyleri atladık mı? Sebeplerini ben söyleyeyim, siz makineden mi yoksa başka şeyden mi buna karar verin. Uzun süre yetersiz az miktarda deterjan kullanırsanız, yani atmanız gerekenden az deterjan koyarsanız bu tarz bir soruna yol açar. Deterjan gözleri burada. Şöyle incelediğinizde zaten ne kadar deterjan konulabileceği anlaşılıyor. Silme doldurmayacaksınız bunu. Yine söylüyorum, beş kilogram çamaşıra bir çay bardağı yeterli. üç çay bardağı ise çok fazla. Yumuşatıcı da keza yine aynı. Başka bir sebebi ise makinenin sürekli düşük sıcaklıkta çalışması. Yani dereceleri seçerken buradan mesela otuzda kırkta aman çamaşırlarımız yıpranmasın, aman delinmesin, yırtılmasın. Bu şekilde yapınca makine iyi yıkamamaya başlıyor ve bunun da bir geri dönüşümü oluyor. Rezistans da düzgün çalışmadığı için kireçlenme oluyor. Rezistans daha sonra ısıtmıyor suyu. Isıt deseniz bile ısıtmıyor. Ondan sonra eve tamirci gelecek, tamir edecek. Başka çözümü yok. Gerekirse rezistansı değiştirecek. Su serttir. Bir sebebi de bu. Aşırı sert suyunuz vardır. Bu su kireçlidir, işte mineralleri, içindeki ağır metalleri fazladır. Grileşme olabilir. Bu tarz sert sularda deterjan miktarını arttırmak lazım. Bir diğer sebebi de, yani az deterjan dedik ya, bir de fazla deterjan kullanmak var. Azı da fazlası da zararlı. Yeterli miktarda deterjan kullanmamız gerekiyor. Bu kadar arkadaşlar, video uzatmaya gerek yok. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.